Herkesin bildiği hikayelerin arkasında yatan, o çoğu zaman gözden kaçan gerçekleri masaya yatırdığımız yeni bir anlatımla daha karşınızdayız. Şimdi, eminim çoğumuz Stephen King'in o meşhur romanından uyarlanan bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı unutulmaz film Yeşil Yol'u izlemişizdir, değil mi? İşte şimdi asıl konuya geliyoruz. Çünkü bildiğiniz o güçlü kurgu aslında yürekleri parçalayan gerçek bir hikayeden ilham almış olabilir. Hazır mısınız? Her şeyden önce şöyle bir hafızamızı tazeleyelim ve tüm dünyayı etkisi altına alan o filmi kısaca bir hatırlayalım. Filmin merkezinde John Coffey var. Hani şu dev gibi ama bir o kadar da nazik, siyah bir adam. İki küçük beyaz kızı öldürmekle suçlanıyor ve idamını bekliyor. Ama işin ilginç yanı bu adamın doğaüstü iyileştirme güçleri var. Zamanla gardiyan Paul Edgecomb'la özel bir bağ kuruyor ve sonunda aslında tamamen masum olduğu anlaşılıyor. Ama ne yazık ki masumiyetine ve gösterdiği onca mucizeye rağmen yine de idam ediliyor. İşte işin asıl ilginçleştiği yere geliyoruz. Stephen King bu hikayeyi tamamen kendi hayal gücünden yarattığını söylese de, yaşanan gerçek bir olayla arasında o kadar çarpıcı benzerlikler var ki, inanılmaz. İşte o gerçek hikayenin kahramanı George Stinney Junior Takvimler bin dokuz yüz kırk dördü gösteriyor, yer Güney Carolina ve karşınızda sadece on dört yaşında bir çocuk. Hikayesi Yeşil Yol'daki kurguyla tüyler ürpertici derecede benzeşiyor. Benzerliklere bir bakalım. İki küçük beyaz kızı öldürmekle suçlanan siyah bir genç. Bu suçla sarsılan bir toplum. Ve sonuç? Elektrikli sandalyeyle idam cezası. Tıpkı filmdeki gibi davanın başından sonuna kadar masumiyet sorusu bir gölge gibi ortada dolanıp duruyor. Ama işte tam bu noktada Hollywood'un o parlak ışıkları sönüyor ve tarihin acımasız, soğuk gerçekliği yüzümüze çarpıyor. Çünkü filmle gerçek arasındaki farklar gerçekten de çok keskin. Filmdeki o devasa, fiziksel olarak heybetli, hatta doğaüstü güçleri olan yetişkin John Coffey'i düşünün. Şimdi de gerçeğe bakalım. George Stinney. Sadece on dört yaşında bir çocuk. Ağırlığı topu topu kırk kiloydu. Ve tabii ki hiçbir mucizevi yeteneği yoktu. Ve adaletsizliğin boyutunu anlamak için şu detaylara bakın. Filmde gardiyanların zamanla masumiyeti anladığı, adaletin sorgulandığı derin bir hikaye var. Gerçekte ise George Stinney'nin davası sadece iki saat sürdü, tamamı beyazlardan oluşan jürinin karar vermesi ise inanın sadece on dakika. Ortada yazılı bir itiraf bile yoktu, avukatı ise kararı temyize götürme zahmetine bile girmedi. Verilen bu hızlı kararın ardından yaşananlar ise hem çok daha hızlı hem de çok daha dehşet vericiydi. Bu olay tarihe trajik bir leke olarak geçecekti. Bakın, şu rakam her şeyi özetliyor aslında, seksen üç. George Stinney'nin tutuklanmasıyla infaz edilmesi arasında geçen gün sayısı sadece seksen üç. Düşünebiliyor musunuz? üç aydan bile kısa bir sürede on dört yaşındaki bir çocuk suçlanıp yargılanıp ölüme gönderildi.
İnfaz anına dair detaylar ise gerçekten insanın kanını donduracak cinsten. O dönemden bir alıntı var. Diyor ki, elektrikli sandalye yetişkinler için tasarlanmıştı. Onu yükseltmek için oturağın üzerine İncil'ini koydular. Süreç o kadar aceleye getirilmiş ve o kadar hazırlıksızdı ki, Stinney, sandalyenin kayışları ve yüzüne takılan maske için çok küçüktü. Başına takılan elektrotlar düzgün bir şekilde hizalanamadı bile. Boyu yetmediği için görevliler oturduğu yere İncil'ini koyarak onu yükseltmek zorunda kaldılar. Ve canını almadan önce tam üç ayrı elektrik şoku verildi. Yani sistem fiziksel olarak bile idam etmeye hazır olmadığı bir çocuğu infaz ediyordu. Yıllar, on yıllar boyunca bu korkunç hikaye adeta tarihin tozlu raflarına kaldırıldı, unutuldu. Ama ailesi, ailesi George'un adını temize çıkarmak için mücadele etmekten bir an bile vazgeçmedi. Ve işte hikayenin en acı ironilerinden biri. Zaman çizelgesine bir bakın. bin dokuz yüz kırk dörtte George Stinney idam ediliyor. Yıllar sonra bin dokuz yüz doksan altıda Stephen King'in romanı çıkıyor. bin dokuz yüz doksan dokuzda ise Yeşil Yol filmi tüm dünyada gişe rekorları kırıyor, herkesi ağlatıyor. George'un mahkumiyetinin resmi olarak iptal edilmesi içinse iki bin on dört yılını beklemek gerekiyor. Yani kurgu, gerçeğin adalet bulmasından çok çok önce dünyayı fethediyor. Nihayet iki bin on dört yılında yargıç Carmen Mullen, Stinney'nin anayasal haklarının tamamen ihlal edildiğine karar verdi. Davayı büyük ve temel bir adaletsizlik olarak nitelendirdi ve tam yetmiş yıl sonra o mahkumiyet kararını bozdu. Burada çok önemli bir detay var. Aile bir af talep etmedi çünkü onlara göre af bir suçun işlendiğini ama affedildiğini ima ederdi. Onların amacı aklanmaktı. Yani George'un hiçbir zaman adil bir şekilde yargılanmadığını kanıtlamak ve ailelerinin adının üzerindeki o kara lekeyi tamamen temizlemekti. Ve tüm bunlar bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Adalet tam yetmiş yıl geciktiğinde gerçekten adalet sayılır mı? Ve belki de daha önemlisi, bir kurgu bu kadar popüler olduğunda ilham aldığı o acı gerçeği ne kadar gölgede bırakıyor? Bu üzerine düşünmeye değer.